Güzellerin, güneş çehreli güzellerin güzellikleri güzellikleriyle beraber hepsi uful eder, batar gider. Ben muhibbi la yezalim. La yazal olan, batmayan, gitmeyen bir güzelliğin hayranıyım. Batıp gidenlere dilbeste olmam, gönül kaptırmam, aşk-ı şevke düşmem. Öyle birine iştiyak bağlarım ki, o batmaz, o gitmez, o her zaman bizimle beraberdir. Gerçek kulluk, Cenab-ı Hakk'a irtibatın bu ölçüde kuvvetli olmasıyla mebsuden mütenasiptir, doğru orantılı. Ne kadar onunla alakadar iseniz, oturup kalkarken onu hep dilinize doluyorsanız, o virdinizse onunla alakalı varidatınız da sağanak sağanak olur. Virdi olmayanın varidatı da olmaz. Onun kalbi katı, dumura uğramış, duyguları hissiz, kendi de Allah'la münasebeti açısından hareketsizdir. Aktif olmak lazım, aktif olma yolunda olmak lazım ki insan çizgisini koruyabilsin. Durağanlığa kendisini saldığı zaman başkalarının çizgisine, akıntısına kapılmış olur. Evet, bunun bir yanı Rabbimizle münasebetin çok kuvvetli, oturup kalkarken hep onunla münasebetini hatırlaması, onu vird-i zeban etmesi. Diğer yanı da Rabbimizle münasebeti ölçüsünde tevazu, mahviyeti, kendisini hiçlemesi, sıfırlaması onun çok önemli bir esasıdır. Hazreti Pir'in de ısrarla üzerinde durduğu hadis mahallinin üzerinde duruyor. Ne kadar Allah yükseltirse onu o nispette tevazu, mahviyet ve hacaletle asa gibi iki büklüm oluyor. Allah için bir insan tevazu kanatlarını yerlere kadar indirirse, yüzünü yerlere sürerse Allah onu Türkçemizde ifadesiyle diyeyim, yükselttikçe yükseltir, yükselttikçe yükseltir, yükselttikçe yükseltir.
Ve men tekebbere veda'ahullah. Bir insan kendini büyük zannederse, alkış sevdasına tutulursa, kendinden bahsedilmesi akıl hastalığına kendisini kaptırırsa, kibir deryasına kendini salarsa, o akıntıdan bir daha geriye dönemezse, Allah da onu batırdıkça batırır, batırdıkça batırır, batırdıkça batırır. Tevazudur insanı Allah'a yaklaştıran en önemli vasıf. Allah'tan insanı uzaklaştıran şey tekebbürdür. Tekebbür sözüyle ifade ediliyor. Kendini büyük gördükçe büyük görme, büyük gördükçe büyük görme. Allah Celle Celaluhu azamet izarım, kibriya ridam buyuruyor. Onlar benim vasıflarım. Onları takınan insan farkına varmadan bana kendini benim gibi göstermek istiyor, şirk koşuyor. Hafizan Allah. Tevazu, mahviyet ve hacalet. İnsanlığın iftihar tablosunun mümtaz vasfı. Bana cömertlikte, lütufta, ihsanda bulun ey Allah'ım. Cud bi lütfik ya ilahi, men lehu zadun kalil. Öyle birine lütufta bulun ki çok az bir azığı var, azıksız, sermayesiz. Kim diyor bunu? Ebu Bekir. Utansın kendini bir şey zannedenler. Bir adım daha atıyor. Minhu isyanun ev nisyanun ev sehvun ba'de sehvin. Onda isyan, onda nisyan, nisyan ötesi nisyan. Seni bu unutmuş ki hiç sorma. Ama minke ihsanun ve fadlun ba'de itail cezil. Başta verdiğin şeylerin çok ötesinde senden öyle atalar var ki benim gibi sermayesizleri bile alır götürür bir yere. Kim söylüyor bunu? Yaptığı şeylerle iki büyük devletin yaptığının çok ötesinde iş yapan, insanlığın iftihar tablosuyla Sevr Sultanlığında beraber bulunan, ona kalkan olan, her yerde onunla beraber bulunan, kollarını geren, boynunu uzatan onu müdafaa etme adına ta bidayette onun halesi içine giren Hazreti Ebu Bekir diyor. Hazreti Ömer ne diyor Hazreti Ömer? Dün yağmur yağmıyor, kendinden biliyordu onu. Benim yüzümden ümmeti Muhammed'i mahvetme diyordu. Kılı kırk yararcasına bir hayat yaşıyordu. Tek deve ile, mevalisiyle beraber, mevaliden birisiyle beraber yolculuk yapıyordu. Kah o biniyordu, kah o.
Nereden nereye kadar? Medine-i Münevvere'den Mescid-i Aksa'ya kadar. Hatta yer yer inip bindikten dolayı Siyer'de Mevlana Şibli de anlatıyor. Ayağındaki biz şalvar diyelim ona. O şalvar aşınıyor. Kendi inesini, ipliğini çıkarıyor. Yolda onu da yamıyor. Persleri dize getiren Ömer, Yermük'te Romalılara sağdan izaya gel diyen Ömer, kendi şalvarını yolda yamıyor. İkinci bir tane şalvarı yok. Kah hizmetçisi biniyor, kah o biniyor. Hahamlar ve aynı zamanda Hristiyanlar çıkmış istikbal ediyorlar. Halife-i Ruhi Zemin geliyor. Gelişine bakıyorlar, duruşuna bakıyorlar, durumuna bakıyorlar. Yahu büyüklerimiz buraya gelecek zatın böyle birisi olduğundan bahsetmişlerdi. Tıpatıp uyuyor diyorlar. En küçük bir karşı koyma olmuyor orada. Ve her geçen dakikayla içlerindeki bu duygu da pekişiyor. Onlar böyle davrandıklarından dolayı Allah İslam şehbalını her yerde dalgalandırdı. Her yerde namı celili Muhammed'i, namı celili ilahi dalgalanıp durdu bayraklar gibi, şehballar gibi. Geri değildi Hazreti Osman. Mekke'nin en zenginlerinden Beni Ümeyye'den, Medine'nin de en zenginlerindendi. Fakat Mescid-i Nebevi'de kumdan bir yastık yapıyordu. Kum üzerinde onu döşek yaparak öyle yatıyordu halife olduğu dönemde. Eynehum eyne nahnu. Nerede onlar? Nerede Müslümanlık iddiasında bulunan bizler? Ve Hazreti Ali, Reisül Evliya, Hayderi Kerrar, damadı Nebevi, Fatih Hayber. Gözünün içine günah girmemiş. Minnacık bir çocukken insanlığın iftihar tablosunu, amcasının oğlunu tanımış peygamber olarak ve hayatında mesafe kat ede ede zirve üzerine zirve yapmış, zirve üzerine zirve yapmış her yerde. Allah Resulü'nün onun hakkında takdirkar sözleri mücellet yapar. Ama onun da manzum bir kasidesi var. İlahi lein lem te'afu en gayri muhsinin. Ey benim Allah'ım! Eğer ehli ihsandan başkasını affetmeyeceksen, benim gibi düşe kalkan insanların, düşe kalka yaşayan insanların hali ne olacak? Büyük onlardı. Çünkü büyüklüklerini tevazüleriyle noktalıyorlardı.
Allah onları yükselttikçe kendi üzerlerine bir çarpı çekiyorlardı. Büyüklenme, büyüme yolunda olmalı. Fakat mülahazalarda hep küçük görünme mülahazası olmalı. Hep küçük görünme mülahazası olmalı. Cenab-ı Hak kendini bize bildirdiği ölçüde makusen mütenasip, tevazu, mahviyet ve hacaletle bizleri serfiraz kılsın. Haddimizi bilmeye muvaffak eylesin. Başınızı ağrıttım, özür dilerim, siz de beni affedin.